Evet arkadaşlar, çatışmanın birinci sezon üçüncü bölümü yani sezon finali başlıyor.
Arkadaş.
Herkese iyi seyirler dilerim.
Ve burada bulunan bütün her şey hayal ürünüdür. İnanmayınız. İyi seyirler dileriz. Alperen ne yapacağız? Bütün hepsi öldü.
Evet.
Bebekten intikamımızı alacağız. Ona işkencelerin en işkencesini yapacağım. Gidelim.
İyi seyirler.
İyi seyirler dileriz. Ulan bebek senden intikamımızı bir süreliğine alacağız. Teslim ol.
Köşeye sıkıştın.
He. Tamam. Alperen bana bırak. Allah'ım sana sığınıyorum. Puh!
Kafasını kırdın.
Hemen geri zekalı.
Al şu üstünü.
Gel. Şimdi işkence odasına gidiyoruz. Biraz sana işkence verelim.
Atalım bunu ahtapotları yesin.
Evet. İşkence odası. Bir. İşkence odası. Hadi bakalım Alperen getirelim biz bu itin. İlk işkencemiz. Adam.
Asılacaksın.
Abi ben asılmak nedir bilmiyorum. As, asma yaprak mı? Ha evet ay yaprak.
Ne yapar? Ne konuşuyorsun be abla?
Bir abla bak şimdi kafanı döndürsen. Şimdi bak kamera doğru bak. Sen şimdi arkadaşların falan gelir ya seni kurtarmaya. O yüzden izlesinler. E biz bunu nasıl asacağız? Heh, şimdi geldik asmacaya.
İkinci işkence. Sen anladın.
Evet, ahtapot yemek. Abi tamam yemin et.
Ama bu henüz birinci işkence. Asılacaksın.
Biraz bu
Boğulana kadar. Sen bayıl. Seni kara göze emelim.
Karagöz kim abi? He hani şu.
Buranın en büyük ahtapotu.
Tamam. Abi ne olur, abi ne olur. Yok be, birinci işkence ben buldum. İkinci işkence yani ne biliyor musun?
Ahtapot deyince aklınıza bir film geliyor mu?
Hayır, o ahtapot değil. Elektrik verme.
Hayır arkadaşlar, bir tane Türk filmi vardı. Anlayan anladı artık.
Arzu filminde oynuyor.
Evet.
Kartal. Tamam bu oldu. İkinci işkenceye geçiyoruz. İkinci işkence. Elektrik verme. Evet, şimdi geldik sana. İkinci işkence. Elektrik verme.
Elektrik.
Abi ne olur.
Bayıldı bu bana. Kalk lan ayağa. Üçüncü işkence ne, ne olsun biliyor musun?
Para planalı havuz atma.
Hayır, üçüncü işkence. Anladın mı?
Döveceğiz mi?
Evet. <laughs> Tamam. Üçüncü işkence. Dayak atma.
Üçüncü işkence dayak yeme.
Hmm. Kalk, kaldır Alperen.
Ver ver oğlum ya ver. Ben ben şimdi onun ensesine bir vuracağım, omurgası kırılacak. Ben okulda bunların ensesine nasıl vuruyorum lan, kıpkırmızı oluyor.
Kaldır şimdi. Efendim. Arkadaşlar beklettik kapı çaldığı için. Hmm, arka, Alperen'in arka, kardeşi Miran geldi.
Kardeşi de yani yeğenim.
Yani. <laughs> Lan söyle lan. Ana gözü çıktı lan bunun.
Gözü çıkıyor, daha ilk yemekten çıkıyor onun.
Abi. Evet şimdi beşinci işkence.
Hayır dördüncü dördüncü.
İşte suya boğacağız onu.
Bunu ah, aa dördüncü. Beşinci işkence de ahtapot olacak ha.
Evet. Su bize. Şimdi bunu sorguya alacağız. Alperen sorgu odası hazır mı?
Evet. Sandalyeler ve masalar hazır.
Bir sandalye değil mi? Bir tek şey, sorguya ben gireceğim.
Tamam.
Ha bana vurursa, e, bana bir şey olursa
Ben burada seni bekliyorum.
silah milah yok, tamam. Sen de beni.
Ben de sorgulayayım mı?
Ha?
Ben de sorgulayayım mı?
Bir tek ben. Sen tableti tut sadece. Sen tableti burada tut. Arkadaşlar pardon. Özür dilerim. Evet geldik sana.
Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Şimdi sana bir sorumuz olacak. Neden arkadaşlarımızı öldürdün ve sana kim söyledi?
Bana tek söyleyen kişi Ermeni arkadaşlarım.
Hmm. Kimmiş onların adı? İsa. Lan İsa Türk adı. Gerizekalı belki. Söyle lan söyle. F O O. Alperen yardım. Lan ne oluyor? Ulan senin ben var ya.
Aslında Alperen odada değildi.
Neredeydi ki? Kaçırdın mı lan çocuğu sen? Kaçırdın mı? Söyle lan. Söyle lan. Söyle lan, alnından vurmayayım seni. Söyle. Ne yaptı çocuğa?
O sadece dışarıda. Belki kendisi yemini yiyecek. <laughs>
Gerizekalı. Anla.
Yakup yardım et.
Topu.
Yakup dur, onu vurma. O bize lazım.
Bana ne? Köpeğimi öldürdü.
Onu vurma.
Alın şunu ya başımdan, manyak mıdır nedir? Hala konuşuyor.
Tamam.
Oğlum bak hala konuşma. Köpeğimin intikamını alacağım ben.
Öleceksin katil. Peynir derdi. Ne diyorum?
Yakup dur! Yapma!
O benim köpeğimi öldürdü. Ben de bunu öldürdüm.
Benim de köpeğimi öldürdü. Ama ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Daha çok işkence.
İşkence daha bitmedi biliyor musun? Daha bir sürü işkence var. Beşe kadar sana işkence vereceğim. Beş numaraya kadar. Ama artık son. Bitti. Yeter. Köpeğimi öldürdüm, ben de seni öldürdüm. Alperen al şunu başımdan, manyak mıdır nedir?
Alıyorum.
Arkadaşlar pardon, o sahne değil, biz diğer sahneye.
Yakup dur! Hayır! Kendini vurdun. Olamaz. Seni, seni kurtaracağım şerefsiz. Senin yüzünden kendisini vurdu çocuk. Bunu hak etmiyorsun, hiçbir şey hak etmiyorsun. İnsanları öldürmek, Türkiye'ye gelmek, bu işkenceleri etmek millete haksızlık. Sen burada bu topraklara ayak basmayı bile hak etmiyorsun. Ya Doktor Bey, Yakup'a ne oldu? Beyin kanaması geçirmiş. Ee, şimdi ne yapacağız? Onun iyileşmesi... Hayır. Yakup uyan artık. Uyan.